<laughs> Salam ay xanım.
Aleykümselam.
Ay səni görən kimi cüt gəldi. Bizim çalına yapacı. Nə var nə yox?
İyilik senden.
Nə ediyorsun işin gücü?
Ee, iyiyim, sen nasılsın? <laughs> Anlam
Deyəsən xəstəliyinə gəmsənir.
anlamadım ki.
Ha, heç nə. Nə var nə yox işin gücü nə tərəfdir?
Sen nereden geliyorsun? Azerbaycan mı?
Ha, ha.
Ha, okey. Tam anlamadım ki.
Ha, bilirəm, hə, sağlam ol. Öpürəm ürəklərin. Nasılsın? Ay qız üstünə bir şey giy.
Ay bu da başladı. Dur. Heh, dur. Azerbaycanlar hep öyle. Heh. Oldu mu?
Ay sağ ol, hə. Ay Allah, nə gözəl. Ay Allah, hə.
Ali Kram gibi. <laughs>
Az yox, mənə zəng gəliyor ona görə.
Hmm, tamam, tamam. Ka- kaç yaşındasın?
Ben iyirmi, iyirmi.
yirmi.
Ha.
Yok be, daha fazla.
Şey deyir bu, deyirəm iyirmi yaşındayım, deyir, neçə yaşındasın?
Ha, okey.
Ne yapıyorsun?
Hiç, biraz sohbet ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Əşi bilmirəm, nə var nə yox, sən nə tərdir?
Anlamadım ki.
Düdük, sağ ol düdük. Ay düdüyü nə deyərsən? Düdük, sən adın
Arkadaşlar bana tercüme eder misiniz?
Kaç yaşın var?
dört, dört, kırk dört.
Neçə yaşın var?
dört, dört.
qırx dörd yaşın var.
kırk dört, evet.
<clears throat> Ay Allah. Evli misin?
Yok değilim.
Niye evlenmedin az?
Öyle rahatım, kafam rahat.
Ne yapalım evleniyorsun?
Yok istemiyorum. Sen evli misin?
Yok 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 bacı.
Senin çocuk var mı?
Az yok sen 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 derim evliyim de çocuğum var.
Sen gerçek yirmi yaşında mısın?
Aha aha.
Ama daha büyük gösteriyorsun.
Kaç yaşına görseniyorum?
Öyle otuz.
Allah senin başına taş çalsın. O yaşımı kim dedin sana?
<laughs>
Sana yaşımı kim dedi?
Ama şey sakaldan dolayı biraz büyük gösteriyorsun sakaldan.
Bu əkdirmişim, əkdirmişim, əkdirmişim.
He, okey. Anladım. Anladım. Sen her gün yayın sen her gün yayın yapıyor musun?
Səni tanımışım var. Ha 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 ha.
<coughs> Güzel. Senin ismin ne?
Ee, e, ismim Cesaret, Cesaret.
Cesare.
Ha.
Memnun oldum.
Sənin ismin kim?
Nilay.
Bürcün nə?
Ne?
Deyirəm bürcün kimdir?
Arkadaşlar bana tercüman eder misiniz? Anlamıyorum ki.
Ha.
Burcum. Ha Burç. E, akrep.
Nə sən?
Akrep.
Akrep?
Aha. Sen?
Hı. Mən eşək bürcü.
Eşek. <laughs> O hangi ayda oluyor?
O e, Dittil ayında.
Hmm, enteresan. Tamam, ne güzelmiş, ne güzelmiş. Maşallah.
Həqiqə qəşəngdirmi?
E, Burcu eşekmiş.
Salam, mən takip atın, xahiş edirəm. beş min adam var burada. Gedən nənə söysün. Ölənlərimin yanına getsin. Ekran bəyənməyib takip atmayanlar. Hay Allah. Sənin Allah.
Kann ich echt nicht verstanden, aber egal. Könnt ihr bitte übersetzen?
Ay xanım.
Sen e, Almanca biliyor musun?
Kimlə?
Ben Almanca konuşuyorum da sen anlıyor musun Almanca?
E, sənin kasetin qaçıq mı?
Neyim açık?
Ay qız, deyirəm sənin kasetin qaçıq. Gah türkcə danışıyorsun, gah Almanca.
Ben Almanca konuşuyorum ve Türkçe konuşuyorum.
Sen harda yaşıyorsun?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
İndi Almanya'da mısın?
Ben Almanya'dayım. Geleceksin mi?
Ha ha ha.
Ne yapacağım burada?
Nərtəxtə oynayalım. Az, nə bilim nə yapacağıq. Səysən sən, gəzməyə gələcəyim.
Çal sen sen e, orada iş yapıyor musun? Çalışıyor musun?
Bəli, bəli, bəli xanım.
Ne yapıyorsun iş olarak?
Hambalım, hambal.
Hambal ne?
Pehleyim, pehle.
Pehle ne?
Ay Allah, evim yıxılmasın.
Ha, ne yapayım anlamıyorum.
Buna nətər başa salım. E, hambalım, hambal, hambal.
Ha iş normal işçi yani. Eleman.
Bəli, bəli, usta, usta.
Ha usta tamam okey süper süper. Çok güzel.
Sen kırk dört yaşında görsənmiyorsun. Ay Allah, bu nə var?
Teşekkür ederim.
Sen cavan görsəniyorsun. Ne, nə yapıyorsun özü be?
İşte kocam yok o yüzden genç gösteriyorum.
Elə söz demə, elə söz demə, camaat arvadın boşuyar.
Ama öyle diyorum ya yaşlandırmıyorlar. Problem yok çok şükür. Kafam rahat.
Ay, qız, elə demə, camaat əlindən boşanar, sakit dur. Təzə nişanlanmışsın, sakit dur.
Ne?
Allah səni evi yıxsın. Zarafat edir uşaqlar.
Arkadaşlar ne diyor?
Hə, zarafat edir, seydi bu, sən elə.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar yayını tıklar mısınız?
Ay qız, yalandan danışma.
Valla tam olarak Ha?
Yalandan danışma. Dünyada ən gözəl şey arvaddır.
Dünyada en güzel şey neydir?
Arvad, arvad. Kadın.
Kadın. Kadın. Ha evet doğru. Öyleymiş.